Akşam canlı yayında yarın saat 1.30'da bütün adayları noterin önüne davet etmiştim. Şu anda saat 1.30 ve benden başka hiçbir aday yok gördüğünüz gibi. Evet, biz sözümüzün arkasındayız. Biz sözümüzü tutarız ve sözümüzü de tutacağız ve taahhütümüzü yerine getireceğiz. İnsanlar da kimin memleket sevdalısı, kiminin memleket sevdalısı olmadığını görsün. Kimin buraya gerçekten hizmet etmek için geldiğini, kimin ise buradan gelir elde edip hayatını değiştirmeye çalıştığını ve hayatını daha iyi noktalara taşımaya gayret ettiğini görsün. Kimin bu memlekete bir şeyler katmak için geldiğini, kimin bu memleketten bir şeyler almak için buraya talip olduğunu insanlar görsün. Hep beraber notere geçelim. Merhaba.
Tamam. Tamam.
Kimliği alalım.
Başkanım hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Dün akşam müsait olunca inşallah şey yapalım.
Tamam Mehmet abi. Tamam abi, görüşürüz.
Kıymetli kardeşim, dün akşam ben canlı yayında
İzledim abi.
kazandıktan sonra 5 yıl boyunca maaş almayacağımı, bu aldığım maaşı öğrencilere burs olarak dağıtacağımı taahhüt etmek için geliyorum.
Evet.
Bununla ilgili noterde taahhüt edebilirim değil mi?
Şimdi noterde taahhüt edersin de abi çok yüksek bir meblağ çıkıyor ödemen yalnız. Şu anki aldığınız ücretten hesaplarsak.
Şimdi bir beyan olarak yazalım. Bir beyan olarak, yani ben 5 yıl boyunca rakam belirtmeden maaş ne olursa olsun dediğimiz zaman herhangi bir sorun çıkmaz orada.
Yani siz öyle yapın derseniz öyle yaparım.
Beyan olarak alalım. Ha, öyle yapalım. Ha.
Sorun yok abi.
Beyan olarak yazalım.
Tamam.
Hani sen rakam olduğu için rakam harcından dolayı diyorsun değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle Sayın Başkanım.
Mesela atıyorum 100 bin olursa ona göre şu anda tam maaşın ne olacağı kestirilmediği için o yüzden bence biz beyan olarak noter kaydı olarak alalım.
Evet. Tamam.
Beyan olarak yazalım. Diyelim ki Ekinözü'ne belediye başkanı olarak seçildiğim takdirde 5 yıl boyunca alacağım maaşı öğrencilere burs olarak verme adına taahhüt ediyorum.
Tamam Sayın Başkanım.
Nasılsınız? Ne var ne yok?
Vallahi aynı çalışmaya devam başkanım. Yani değişen bir şey yok.
Değil mi? Aynen. Allah razı olsun.
Ekinözü Belediye Başkan adayı olarak Ekinözü Belediye Başkanı olduğum takdirde
Alacağım.
almış olduğum maaş ne olursa olsun yazacaktım.
Hı hı, evet. Hı. Ya da alacağım maaş ne olursa olsun.
Almış. Onu yazayım başkanım.
Hı hı.
Alacağım maaş ne olursa olsun
Maaş olursa olsun. Öğrencilere
Öğrencilere
Burs olarak dağıtacağımı
almış olduğum maaşımı burs olarak dağıtacağımı
taahhüt ederim.
kabul, beyan ve taahhüt ederim.
Aynen.
Tamam başkanım. Ekletmek istediğiniz başka bir şey var mı başkanım?
Okur musun bana?
Ekinözü Belediye Başkan adayı olarak Ekinözü'ne belediye başkanı olduğum takdirde alacağım maaş ne olursa olsun öğrencilere almış olduğum maaşımı burs olarak dağıtacağımı kabul, beyan ve taahhüt ederim.
Kesinlikle doğrudur. Lütfen çıkartalım.
Şuraya okudum yazıp altına imza atar mısın başkanım?
Alt kısmı şuraya mı? Şuraya imza atıyorum.
Şuraya atın. Hı hı.
Evet.
Alttaki kağıda da aynısı.
Buna da okudum, imzalıyorum değil mi?
Evet.
Evet. Bir de okuyayım isterseniz.
Tabii ki de.
Evet. İşbu işlem alanındaki imzalanan TC İçişleri Bakanlığı tarafından 11.09.2023 geçerlilik bilmem bilmem ne numaralı Cumhuriyet Savcılığında 125 milyon Harun Şahin kişiye ait olduğunu belirtirim. Ekinözü Belediye Başkan adayı olarak Ekinözü'ne Belediye Başkanı olduğum takdirde alacağım maaş ne olursa olsun öğrencilere almış olduğum maaşı burs olarak dağıtacağımı kabul ve beyan ederim. Evet. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Allah nasip ederse öğrencilerimiz sebeplensin.
İnşallah başkanım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun Sayın Başkanım.
İnşallah başkanım. Sağ olasın. Allah razı olsun. Evet. Kalemi de vereyim. Evet. Ben taahhütümde bulundum. 1.30'da burada oldum. Arkadaşların kendi takdiri, kendi değerlendirmesi. Ben bana düşeni yaptım. Bu halkın da kendine düşeni yapacağından eminim ve buna inanıyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Teşekkür ederim. Tabii ver kimliği.